Evet, insan yalnızken bir hiç oluyor. Yalnızken birini arıyor. Diğer taraftan insan kalabalıkların içindeyken kendini yalnız yaşamak istiyor. Birisi bugün yalnız kalmak istemezken diğeri bir şekilde kalabalıkların içinden çıkarak kendini yalnız yaşamak istiyor. Sevgili dostum, yalnızlık evet insanın içsel bir ihtiyacı. Yalnızlığını yaşayamayan kalabalıklar içinde, ilişki içinde olamıyor maalesef. Yalnızlığını yaşayamayan bir başkasının yalnızlığını da anlayamıyor. Bir şiirimde bunu şöyle ifade etmiştim. Ben çok ağladım kendi yalnızlığıma. Kimse ağlayamaz benim yerime. Ağlayamamışsa kendi yalnızlığına. Evet sevgili dostum, kendi yalnızlığına ağlayamıyorsan, kendi yalnızlığınla gülemiyorsan, e, sosyal bir varlık olmak zorlaşıyor. Neden mi diyeceksin? İnsan kendini yalnızken tanıyabilir.